Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Videoya arka plan müziği ekleme rehberi. Canva uygulamasını açtığınızdan emin olun ve gördüğünüz gibi sol üstte oluştur seçeneği var, ona dokunun. Ve sonrasında gördüğünüz gibi sol tarafta video seçeneği var. Ona da dokunun. Buradan yatay video, mobil video, Facebook videosu ya da Instagram Reels oranını seçebilirsiniz. Ben yatay videoyu seçeceğim. Yüklendikten sonra gördüğünüz gibi sol tarafta yüklemeler seçeneğini göreceksiniz ve ben masa üstünden bir dosya yükleyeceğim. Yüklemek istediğim videonun bulunduğu klasörü seçeceğiz. Buna dokunun ve açın. Buraya bir arka plan müziği eklemek istiyorum. Ses ekleye dokunun, ardından burada göreceksiniz. Buradan seçim yapmanız ve ayrıca yumuşak bir arka plan müziği seçmeniz yeterli, ona dokunun. Ve seçtiğinizde hepsi görünecek ve sadece ekleyin. Böyle işte. Videoya arka müzik ekleyin, yeter. Teşekkürler.